Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur ve bugün sizlerle birlikte Crysis 2'nin yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Allah, adam arkasında döndü. Arkadaşlar bu Fraps videoyu kaydedip Audacity'de sesimi kaydediyor zannedip videoyu başlamışım. Ve çok özür dilerim. Şunu ben bir sessiz öldüreyim, ondan sonra olayları anlatacağım ben size. Şöyle bir şunu bir öldürelim. Allah, tehdit algılandı. Şöyle görünmeden şöyle bir tane vuralım. Neyse arkadaşlar, şöyle eğilim. Arkadaşlar Iron Man 3'e başlayacağız. Muhammed'le. Iron Man 3, yani arkadaşlarımdan duymuştum. Belki yalandır, doğrudur. Orasını bilmem. Iron Man'in filmi çıkacakmış arkadaşlar herhalde. Ya da Kaptan Amerika'nın ikisinden birini. Veya ikisini de aynı zamanda, bilmiyorum artık orasını. Neyse. İkisinin de filmi çıkacakmış herhalde. Ya, yok onların bir tane. Ya neyse işte. Bir filmi çıkacaklarmış. Iron Man'in oyunu var telefon uygulamasında Iron Man diye. Iron Man diye yani. Onu oynayacağız arkadaşlar. Şimdiden haberiniz olsun ve mouse Allah'ın belası. Heh, tamam. Arkadaşlar bir de bir yağmur başladı. Şu an 24 Nisan'dayız. Yağmur başladı. Allah, ne vuruyorsunuz? Vurmayın. Arkadaşlar bu arada herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Haberiniz olsun. Herkesin 23 Nisan'ını gönülden, ciğerden kutlarım. Neyse. Şuradan heh. Gözümü kaşıdım daha demin. Yanlış anlamayın. Gözümü kaşıdım yani. Bakın gözümü kaşıdım. Mouse da adam akıllı bir dur mouse. Zaten hiç sevmiyorum seni. Değiştireceğim herhalde böyle bu gidişle. Dur, dur, dur. Tamamdır. Mouse! Neler yapıyorsun mouse? Senin yüzünden ha. Güzel. Adam ol ya. Dur lan, oyunun sesi tamam. Ne vuruyorsun lan? Kafan da yok. Kafasız. Kafasız beyinsiz salak. Sen nereye sen? Ha, sen nereye sen? Ya seni illa bulacağımı biliyorsun yani. Niye saklanıyorsun? Ananın. Tövbe tövbe. Allah gök fırlıyor. Aa, korkuyorum. Bismillah, korkuyorum ya.
Yardım istiyorum.
Ateş Tamamdır. Bekleyelim. Şöyle bir vizörü açalım. Şuradan işaretleyelim. Bir dahakine böyle yapacağım. Böyle daha mantıklı. Direkt adamları gördüğümüz yerden indireceğim. Tamam, biri gitti. Çık lan. Kafanı çıkar. Ulan sen gelmezsen ben gelirim. Bu kadar basit. Şöyle hemen şarjör değiştireyim. Evet. Yetişmelisin. Yetişsene. <laughs> Ya yetişmiyor. Ya yetiş. Ya yetişmiyor. O zaman ne yapıyoruz? Koşarak atlıyoruz. Lan buradan niye yetişmiyor? Heh. Adam ol. Şöyle görünmez olayım da malı öyle indim. Ulan bir vuramadım ha. Tamamdır. Tamamdır. Şuradan bir mermi alayım. Tamamdır. Şuradan. Tamamdır. FPS'yi de kaldırdım. Şimdilik kimse yok. Hemen patlatayım. Kayıt noktasına doğru ulaşılmış. Aynen, eyvallah. 3'te patlayacak diye hatırlıyorum. 3'ten sonra veya. Lan dur. Lan yanlış sıktık değil mi? Hemen şöyle şarjı doldur. Ananın! Geri zekalı. İnsanın arkasından böyle yavaş gelinir. Öyle mi gelinir? Geri zekalı. Ulan bu Fraps da kaydetmiyormuş. Oynadığın yeri tekrar oynamak gerçekten adama can sıktı. Tamamdır. Tamamdır. Ölsene! Ölmelisin. Ölmelisin. Ulan bir vuramadım. Heh. Vurdum mu? Heh. Vurdum. Ne sıkıyorsun be? Allah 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 Allah. İnat değil mi lan? Lan. Gaza gelince ben. Of lan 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 geliyor. Oğlum korkuyorum lan. Yağmur yağıyor. Yağmur mu yağıyor? Dolu mu yağıyor? Lan dolu yağıyor. Gaza geldim abi. Gerçekten gaza geldim. Hadi. Tamam. Tövbe tövbe. Ulan bir tanenizi bile vuramadım.
Ay gök gürlüyor abi. Gerçekten korkuyorum ama bir yerden sonra da. Lan ne küfrediyorsun? Mouse sen de adam akıllıdır ya. Seni de değiştireceğim bu gidişle ama. Hadi bak. Oh kafadan yedim. Tamam ya, buradan iş bitti. Koş şimdi şuraya. Çatışmayı çok severim arkadaşlar. Gerçek anlamda değil de oyunda çok severim çatışmaları. O yüzden hep aksiyon dolu oyunları çok sevmişimdir. Mesela CSGO olsun. İstiyorsanız videoda çekebilirim yani. Tamamdır. Sen kime elektrik at? Tamamdır. Hayır. Yo aslında duydum da. Duymamazlıktan. <laughs> Arkadaşlar bir de boğazımda bir balgam çıktı. Öküz gibi ya. Daha demin balgamı çıkardım videoya başlamadan önce. Sesim böyle adam akıllı çıksın.
Anlaşıldı. Destek birliği gönderiliyor.
Tamam.
Harika. İşe yarıyor. Ama senin oraya
Ulan bizi düşünen mi? Ananın. Mouse tut. Lan. Ulan bir de bir kavimli olmuşlar var ya. Hiç de görünmüyor ha. Tamamdır ölün. Ölün lan. Adam olun ölün. Hadi hızlı hızlı hızlı. Bir de bu oyunda koştukça enerjin niye tükeniyor ya? Ya niye tükeniyor enerjin ya? Hadi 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 hadi. Sen ne aldın ya? Scar'ı bırak demişsiniz. Scar'ı bırakmam arkadaşlar. Lütfen bunu maruz görün. Gerçekten Scar'ı çok seviyorum.
Öbür tarafta
Öbür taraf. Lan bir vuramadım. Ananın. Bu ne lan? Oğlum bunu kim attı lan? Ne kim lan attı bunu?
Oha deme terbiyesiz. Şu Key Vault bayağı işe yarıyor. Gerçekten. Uzaylılarda bayağı işe yarıyordu. Hatırladığıma göre. Bu bölümde uzaylıya gelmeyeceğiz de. Bu da spoiler olsun. Rahat uzaylıya gelmeyiz yani. Belki geliriz, bilmiyorum. Ananın. Yuh yuh. Yuh sen nasıl? Ha? Ha? Sana kol bastonu. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Ananın. Lan. Lan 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 lan. Ölme lan. Ölme lan. Ölme be. Hadi hızlı can dol. Ananın. Tamam bir şey olmadı. Gaza geldim lan. Hadi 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 hadi. Hadi hızlı.
Peki. Oradan ilerle. Seninle öbür tarafta görüşürüz.
Oğlum öbür taraf öbür taraf. Ne lan bu öbür taraf? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne abi? Ananı sikeyim. Tövbe tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Abi. Abi bu neydi ya? Abi yemin ediyorum korktum yani, bildiğin korktum. Oha lan. Hayır bir onda bir çıktı. Lan tepki veremedim. Ay. Gerçekten öbürkü tarafa gittim geldim ya. Gerçekten gittim geldim ya. Ya vay, böyle bir şey yapılmaz ya.
Hadi hadi. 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 Konuşamadım arkadaşlar, bir telefona baktım. Hadi lan. Heh. Hadi ya. Bu ne ya? Hadi ya. Heh.
Harika.
Şunun 50 tane mermim kalmış.
Onları kandırdın. Askerleri Wall Street'ten çekiyorlar.
Neyse değiştireyim.
Elimize bir şans geçti. Şimdi ben alt kattan bir yerden bir giriş bulacağım.
Bu buradan gider mi lan?
Senin de en iyi şansın çatıdan girmek ama acele etmelisin.
Oha gitti lan. Lan vurdum lan. Ya tabii yani. Ya tabii yani ben varken yani sonuçta. Hiç uğraşma. Oh ne indirdim lan kafana. Aha. Aha şey gördüm. Aha. Ya sen kimsin lan? İn lan. Yürü git. Gerizekalı. Dur abi dur. Dur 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 dur. Seni alacağım. Susturucu tak. Şimdi geli. Kafa 1. Kafa 2 değil. Kafa 3. Değil, kafa 2. Ne vurdum be birader. Burada yok. Buranın başında da biri yok. Oh tamam rahatız. Şimdi ne yapacağız? Şu hammer'ı da bir deneyeceğim. Tamam. Başka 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 başka. Sen gel. Sen de gel biraderim. Heh. Tamam. Başka biri kaldı mı? Tamam seni de gördüm. Şuradasın. Tamam bacağından vurduk. Ya oğlum. Tabii gittin lan. Lan bir kamufle olmuşsunuz. Yemin ediyorum var ya, görünmüyorsunuz ha. Aa vuramadım lan. Lan vuramadım lan. Lan vuramadım lan. Lan yürü. Salak. Heh. Tamamdır. Aşağıda kimse kalmadı. Şuralara birazcık bakayım. Önümüze biri miri çıkar mı ama. Korkuyorum zaten de.
Tamamdır. DSG sen benimle kalma. Sen git. Senin yanın benim yanım değil. Şu Hammer nerede? Yani Marshall değil, Hammer. Heh, Hammer al. Güzel silaha benziyor. Şöyle şuradan koşarak geleceğim. Heh. Ulan korktum abi, daha zıplayamayız şimdi. Şöyle susturucu buna takılıyor. Tamamdır. Nasıl lan susturucu? İyi. Lan bir vuramadım lan. Heh. Tamamdır, kaydık. Oha lan oha. Ya ne susturucuyla uğraşıyorum, bırak. Bırak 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 bırak. Bırakın gelsin, gel hele gel. Lan cephane kalmadı. Çık siktir git lan.
Göküç konuşuyor Zümrüt 2. Yaklaşıyoruz. Konum Alfa. Anlaşıldı.
Lan oğlum bak. Gidin. Ananın. Abi en iyisi siper alman. Ne uğraşıyorsun ya? Ananın. Tövbe tövbe. Hadi. Hadi. Tamam. Tamam.
Yetkisiz giriş yapanlara ateş açılacak.
Düş lan aşağı. Tamam düş. Lan. Lan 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 lan. Bak saldır birbirine. Sen neredesin? Bir. Öldü mü lan o? Ölmedi mi? Bir. Aa, bu ne lan? Oğlum var ya bir gidin ya.
Göküç konuşuyor Zümrüt 2. Yaklaşıyoruz. Konum Alfa.
Aa dur lan dur dur dur. Uçak geliyor dur. Uçak nereden çıktı?
Anlaşıldı.
Helikopter geliyor dur. Dur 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 ben bir şunu alayım. Ah.
Tövbe tövbe. Hadi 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 hadi. Hadi. Tamamdır. Dur dur, diğerine geçme. Oğlum korkuyorum lan. Bu kadar adam var. Ay. 80 mermim kaldı. 80 mermi kaldı. Lan hadi lan. Hadi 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 hadi. Hadi yürü. Hadi yürü. Heh. Hadi kardeşim. Ama mouse yeter. Hadi. Hadi. Yürüyün hadi. Yürüyor zaten de. Mermiyi doldur abi. Baya baya bir doldur. Şu hammer işime yaramadı. Onun yerine hangi silah alsam ben? Marshall işe yarayabilir. Uzaylılara karşı. Bu çünkü bayağı güçlü atışlar falan yapabilir. Bilmiyorum, bir deneyelim. Şu Patladı.
Tamam, girdim. Hemen buraya gelsen iyi olur. Prizm'den takviye gönderiyorlar. Fazla zaman
Aa, ulan benim yanıma bir şey olmaz diye düşündüm. Şöyle saldırı dürbününü çıkardım. Bu zaten yakın oldukları zaman kullanılıyor fazla. Ay yakın diyorum. Uzak oldukları zaman genelde.
Binanın içinde. Hazırlanın.
Ulan sana özel lan.
El bombası.
Değerini bil.
Aşağı aşağı. Adam vuruldu. Adam vuruldu.
Tamam. Hadi. Bekliyoruz hala. 25 FPS'de oyun oynuyoruz. Fraps'tan kaydediyorum bu arada arkadaşlar. Audacity'den de sesimi kaydediyorum. Camtasia Studio 8'de de bunları birleştirip renderını yapıp YouTube'a yüklüyorum arkadaşlar. Adobe Photoshop kullanıyor muyum? Kullanmıyorum arkadaşlar. Kullanacak mıyım? Tabii ki kullanacağım. Çünkü gerektiği zaman gerçekten gerekiyor. Gerektiği zaman gerekiyor yani. Mantıklı. Tamamdır arkadaşlar. Kayıt noktasına ulaşılmış. Şunu FPS'yi açayım. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hala abone olmadıysanız abone de olmayı unutmayın. Videoyu sosyal medyada paylaşmayı da unutmayın. Snapchat olsun. Snapchat'te video paylaşıyor musun onu da bilmiyorum. Neyse. Yani genellikle Facebook, Instagram, Twitter falan. Oralarda paylaşın arkadaşlar. Neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz. Bye bye arkadaşlar.